Ya şükür sustu amına kodumun oluyor. on dakikadır bilgisayarı başında malın susmasını bekliyorum. Oyunu unuttum amına koyayım. Devam.
Aynen, evet. Aaaa! <laughs> Sikim hayat hikayesini ya.
Predicting that games would soon be made out of prefabricated objects, bought in a store and assembled into a world.
Bu yarra kafalı gene konuşmaya başladı. Bu amına kodumun oğlu bir daha sussun, ben bir daha devam edeceğim.
And for the maybe this is what digital culture is.
Çok güzel geliyoruz.
A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity's fountain.
Uuu! Adeta bu Aa!
A landfill with everything we ever thought of in it.
Amına koyayım seni. Ya konuşma, ananı sikerim şimdi ya.
Grand.
Sakinliğimi korumaya devam edeceğim. Ben bu sefer bu oyunu bitireceğim.
Created with free version for non-commercial use.
Bu sefer bu oyunu bitireceğim. Saatlerimi alsan, isterse yıllar gelsin ben bu oyunu bitiririm. Benim inadım inattır. Kimse daha beni tanımamış.
Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Yarrağı da yedik beraber.
Ya millet Y K S'ye çalışıyor, ben bu amına kodumu bu dağa tırmandırmaya çalışıyorum. Kerim Y K S'sini, bu her şeyden daha önemli. Her şeyden daha önemli.
Oh, it happened again. Keep on trying, don't let it get to you.
Buradan sakın düşeyim deme. Sakın düşeyim deme buradan. Oo çok iyi geldik. Oradan düşseydim. Oradan düşme.
This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down. Mary Pickford.
Arkadaşlar. Sinirlendim ama ben bir söz verdim ve bunu tutarım. Tekrar oraya gideceğim. Ben bu oyunu bitireceğim.
Oh be, buraya geldik mi devamı kolaydır arkadaşlar. Ben buraları hızlı hızlı yapabilirim. Böyle harika harika. Hay maşallah, hay maşallah bozma. Hay maşallah bozma ya. Burası da farklı bir matematik istiyor. Açı istiyor, geometri istiyor. Heh. Hay maşallah, maşallah. Hadi be aslanım, hadi be yeğenim.
Bak bak öyle. Amına kodumun oğulları. Neyse ben bu piçlerin oyununa düşmeyeceğim arkadaşlar. Geçeceğim.
Harder the more times you try it.
<laughs> Bir saattir buraya geçemiyorum. En son kafayı yiyeceğim.
I think anger makes you swing the hammer harder, and that can push you away from the wall.
Sıcak bastı amına koyayım. Şimdi bu üstümdekini çıkarırım ha. Oo atlıyorum. Aa! Aa! Aa!
You cannot now believe that you will ever feel better.
Sinirden gözlerim görmüyor ya.
Sakin ol, odaklan. Aa, ulan şunu var ya harbi çıkarsam odaklanacağım da.
Created with free version for non-commercial use.
Huga huga yaparak buraya geçebiliriz. Hızlı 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 hızlı. Huga.
Now I know, most likely you're watching this on YouTube or Twitch, while some dude with ten million views does it for you, like a baby bird being fed, chewed up.
Huga. Huga huga. Huga huga he. Huga huga yarrak. Huga huga.
That's culture too.
Oğlum bak.
Do not stand at my grave and cry. I am not there.
Ananı sikeyim seni ya.
I did not die.
Aferin böyle hızına. Hayır oğlum zıplama, bu ne çekirge gibi uçuyor ya. Arkadaşlar baya geldik. Bakın portakal var burada. Portakal da benim dengemi bozmak için koyulmuş buraya. Siktir git. Tamam taş. Ulan iyi geliyorum ha. Taşları atma, taşları, taşlar, taşlar, taşlar.
To live is to suffer. To survive is to find some meaning in the suffering. Friedrich Nietzsche.
<laughs> Bakın böyle güzelce ama sanki güzel gidiyoruz ha. Şaka maka çocuklar. Çocuklar! Ama ee, tüh. Hadi bismillah, bu sefer olacak mı? Vallahi oldu. Lan hayır hayır hayır. Lan tutun lan. Lan bırakma kendini lan. Lan. Heh. Çok güzel. Oh. Öyle bir oturdum ki. Kendini at. Amına kodum işte o bu tırmık oraya değmesi lazımdı araya ha. Ya bırakacağım ama olmuyor. Ağam yapma, ağam yapma, ağam yapma, paşam yapma. Aa! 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 Ya bu nasıl aralardan geldi buraya girdi? Daha fazla yapamayacağım arkadaşlar.